Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Rams, UEFA Konferans Ligi'nde Crusaders ile Rosenborg karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Crusaders ile başlayalım. Kuzey İrlanda ekibi Crusaders önceki turda Haka'yı elemeyi başarmıştı. Deplasmanda berabere kalıp iç sahada rakibini 1-0 ile geçerek tur atlayan Crusaders'in Rosenborg karşısında işi zor olacak. Norveç temsilcisi son iki lig maçını da kazanmayı bildi ve Kuzey İrlanda deplasmanında da kazanmayı bilirler. MS 21.32 22.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.